Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Jujutsu neydi kanka oyunun adı?
Şenergin.
Jujutsu Shenanigans işte özelliklerini göstereceğiz. Şimdi bakın, ritüele tıklıyorum buradan şimdi takedown. Bir de şöyle gösterelim takedown'u. Böyle bir şey bayağı uzağa fırlatıyor. Peki şimdi damage bir dakika. Attacking dummy. Ayaz, attacking dummy spamlar mısın? Bakın bunda da şöyle o sana vururken böyle şey yaparsan %70 melee damage diyor. Bakın siz daha hızlı vurmaya başlıyorsunuz ve çok güçlü vuruyorsunuz. Bakın mesela bir dakika, o bana vururken vurmam lazım. Galiba. Bakın çok büyük bir şekilde atıyor. Ve Haka, bir dakika, ben senin domainini kırayım. Aga, World Slash atarak senin domainini kırdım. Ve bakın bu da World Slash arkadaşlar. Bayağı iyi vuruyor aslında. Çok güçlü vuruyor. Arkadaşım ölecek bildiğin. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Ana Ayaz kanka öldüm bildiğin. Anam dur, ben senin şeyini kıracağım, domainini.
Oha, direkt kırdın lan.
Kanka domaine ben tek atıyorum lan World Slash'le. O arkadaşlar, videomuzun konusu değişti. Videomuz artık World Slash, yani World Slash ya da başka şeyler, yani en hızlı neydi onun adı? En hızlı kanka, onun adı neydi?
Neyin kanka?
İşte en hızlı Domain Explosion'ı şey yapacağız. Kanka Infinite Ulti ve ulti bir de kanka ulti ver.
Arkadaşlar, hemen bir bilgi vereyim. En güçlü domain Hakari'sinkinin. Bekle vereyim kanka.
Tamam.
En güçlü ulti domaini Hayır.
Kanka cooldown versene. Cooldown versene.
Verdim. Verdim.
Bakın arkadaşlar bu şekilde World Slash yapabiliyorsunuz.
Acaba bunun var ya.
Bakın Dismantle Rush, Open Rush ve Rush artı Special basarsanız olur. Şimdi kanka sen bir bas domain.
Arkadaşlar Gojo'da
Kanka domain bas. Bakın domaini Kırma hızını göstereceğim.
bas.
Domaini kırma hızını göstereceğim. Domain'e neredeyse tek atıyor.
Bakın ben de domain bastım. Benim domainim de böyle.
Arkadaşlar, ben de bunun domainini Hollow Hook'la öldüreceğim.
Arkadaşlar, bu arada domainin içine adam aldığınız gibi World Slash yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü World Slash bastığınız zaman arkadaşlar bu tek atar. Bakın hasarını göstereyim.
Arkadaşlar, çok az canı kalıyor.
Bakın mesela.
Arkadaşlar, Gojo'nun özelliği de şey. Bir saniye arkadaşlar. Gojo'nun özelliği de şey, adını onun.
Abi, World Slash atarken beni adam şey yaptı.
Bek. Allah.
Bakın arkadaşlar, mesela dummy'yi aldım ya buraya. Şöyle yapabiliyoruz. Hemen şöyle öldürebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu arada en azından bunun domaini bloklanabiliyor.
Aynen. Ama o kadar da iyi bloklamıyor aslında.
Aynen.
Neyse.
Arkadaşlar, Gojo'nun da özelliği de şey, adını
Yaptım, yaptım, yaptım. Geliyorum.
Hocam, hatta Hollow Nuke'u gösterelim. Hollow Nuke'u gösterelim hocam.
Anam. Arkadaşlar, bakın bununla finisher yaparsanız pembe yapabiliyorsunuz da ben öldüm. Neyse arkadaşlar, şimdi Şimdi Honored One'a geçiyoruz.
Öldü mü?
Bakın bunun çok güzel bir özelliği var. Ayaz, neredesin?
Dur, ben de Ten Shadow oldum. Hatta ben bu şey olacağım.
<coughs> Aga, beni yanına ışınla.
Şey desene.
Aa, merhaba. Bakın arkadaşlar.
Dur ya.
Böyle ışınlanmadan önce arka, bir dakika kanka. Bakın arkadaşlar, bu Gojo'da ışınlanmadan önce arkanızı dönerseniz adamın arkasına ışınlanıp böyle çok güzel bir şekilde dövebilirsiniz.
Kanka, bir daha denesene onu.
Kanka, bana bir no cooldown verir misin?
Bir daha dene
Bana bir no cooldown verir misin?
Vereyim. Ah.
Bakın arkadaşlar, böyle arkasına ışınlanıp böyle vurabiliyorsunuz.
Evet. Son bir kez daha yap kanka, bak şimdi.
Hatta şöyle de yapabilirsiniz.
Çok güzel combo yapabiliyorsunuz onunla. Evet, o yanlış. Bu arada kanka, onu illa aimleyebilirsin. Yani şu hani move var ya, move mouse'ı. Kanka, bir saniye.
Bir dakika, bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu havada yaparsanız istediğiniz yere eğimleyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar, şey de yapabiliyorsunuz. Shift lock kapatırsanız şu yürüme şeyiyle de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben şu anda onu denedim ve oldu. Bakın şöyle yürüme şeyiyle yapamıyorum şu anda çünkü havadayım. Bakın yürüme şeyiyle de iyice güzelce yapabilirsiniz.
Bakın şimdi.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar, o Hollow Purple bakalım Yuji'nin domainini kırabilir mi?
Bir dakika kankacığım.
Ben domain basıyorum, sen hazır.
Bas kardeşim.
Bas abicim.
Oha arkadaşlar, tek de kırıyor.
Tek atıyor arkadaşlar. Bir de kanka Reverse Kanka, bir de Reverse Red Max'ı deneyeceğiz.
Aa, yapamadım lan.
Tekrar bir bas.
Okey, bekle, ben kendime no cooldown var. Ben bu karakteri çok sevmiyorum. Ten Shadows olayım ya.
Tamam.
Arkadaşlar.
Hepsinin domainini deneyeceğiz.
Evet, ilk Gojo. İlk Gojo olsun bence.
Tamam, sen Gojo'yu dene. Yani sen Gojo'yu yap. Yani mesela sen beni bir de Kanka, bir de sen beni domainine sok.
Sırayla gidelim.
Kanka, bir de sen beni domainine sok. Arkadaşlar görsün nasıl böyle siz eğer domainine girerseniz ne olur diye.
Evet, Arkadaşlar, bu arada çok değişik Gojo'nun domaini ya, şaka gibi.
Sok beni.
Dur, ben ulti basayım.
Bu arada domainin içindeyseniz direkt Domainin içindeyseniz direkt böyle Hollow Purple basın.
Tamam arkadaşlar.
Aa yok, bu başka şeymiş.
Arkadaşlar, yürüyemiyorsunuz domainde.
Hatta özellik de basamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet. Öyle isterseniz bunun içinde böyle şeyler basabilirsiniz yani.
Ha. Bir de kankacım, sen onu bir de şeyde dene. Sen bir de benden uzakta dene bakayım, kırabilecek miyim Hollow Purple.
Arkadaşlar, bazı domainler şey oluyor, black oluyor, bazıları white oluyor. Burada domaini basmadım.
Domaini bak.
Oyun bug'a girdi.
Kanka, seni aşağı fırlattım.
Tren yanımda. <laughs> Trene geldi.
Abi, seni aşağı fırlattım.
Şimdi ateş ben göreyim bakalım. Ateş de böyle görüyor zaten.
Evet arkadaşlar, bakın mesela siz de kendi domaininizi siz de kendi domaininizi kırabilirsiniz.
Bakın, hiçbir şey bakamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey.
Şöyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz.
Sadece shift lock basabiliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın böyle öldürebiliyorsunuz. Bunun domaini bayağı güçlü bir domain.
Şimdi Sukuna.
Sukuna hangi karakterde? İkinci mi, Vessel mi?
Evet, ikinci kanka. Dur, sana her şeyi vereyim.
Arkadaşlar, bu arada kusura bakmayın, ben fazla bilmiyorum oyunu. Şimdi kanka, bana bir no cooldown ver bakayım.
Arkadaşlar, bir saniye. Ateş o ultisini bastı ya. Şimdi arkadaşlar, ilk başta
Arkadaşlar bakın, bunda zaten ben Arkadaşlar, ben zaten bunu yapmıştım.
şeyini Black Flash'ı.
O yüzden şöyle tekrardan bir gösteriyorum World Slash'ı.
Arkadaşlar, oyunda Black Flash da var.
Evet tamam, Black Flash'ı göstereyim. Bir dakika, reset çekeceğim.
Arkadaşlar, Black Flash'ı arkada yaparsanız adam ilerlemiyor.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir reset çekeceğim.
Burası Troy.
Oğlum, bana vurma ya. Tam reset çekeceğim, sen combat'tasın diyor.
Ha, combat okey.
Hadi kanka, beni World Slash yapabiliyorsan öldür.
Damn.
Bir dakika.
Saçım o ne Brad?
Kardeşim, şimdi bana no cooldown verebilir misin?
Aa, dur lan dur. Arkadaşlar 3'e aynı zamanda basarsa oluyor.
Bakın arkadaşlar.
Aynen böyle.
Bakın, normal özellik şu. Bakın, böyle hasar veriyor. Adamı fırlatıyor.
Aynen,
Şimdi gel bir de Black Flash'ı deneyelim. Bakın, Black Flash böyle daha çok ileri fırlatıyor ve daha çok hasar veriyor.
Dur, kendimi heal'layayım da normalce göster.
Bakın arkadaşlar, normali böyle minicik bir hasar veriyor. Şimdi heal'la kendini tekrar.
Beş gibi.
Tekrar kendini heal'la.
Heal'layayım.
<clears throat> Ama arkadaşlar, Black bakın. Aa yok, aynı.
Azıcık daha. Azıcık daha geliyor.
Aynen.
Arkamda yap, arkamda yap.
Bakın Arkada yaparsanız arkadaş, bir dakika, olmadı.
Arkanda yap.
Heal'la bir kendine.
Veri heal'layayım, bekle.
Bakın arkadaşlar, arkada yapınca adam hiç hareketsiz kalıyor. Öldüremiyor sizi. Hiç dokunamıyor size.
Yani arkadaşlar, arkamda yaparsanız yani direkt sonsuza dek devam ettirebilirsiniz. Yani tutturana kadar. Yani ne kadar tuttursanız.
Kanka, şu Manji Kick'i bir denemek istiyorum. Vursana bana.
Arkadaşlar, ilk başta Manji Kick var. Bu bir counter. Bakın, gördüğünüz gibi. Ben ona vurduğum zaman böyle bir şey yapıyor.
<coughs> No cooldown versene.
Şimdi arkadaşlar, ulti şeylerini göstereyim size.
Kanka, no cooldown.
Ay, heal'ladım ya. Verdim ha. Şimdi ulti şeylerini gösterelim.
Arkadaşlar, bir de ben sürekli böyle World Slash yapıyorum da bunun normal özelliklerini göstereyim. Gel, Dismantle'ı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, Dismantle ilk bende nasıl görünüyor?
Dismantle bayağı bir
Böyle şey, ateşte şöyle gösteriyor.
Dismantle bayağı bir hasar veriyor aslında. Heal'la kendini.
Kanka bloklasana. Bir bloklayacağım bak size. Bekle, bloklamam çalışmıyor lan. Bir saniye, bloklamam Aa, blokluyor muymuş? Aa, blokluyorum.
Bakın arkadaşlar, bu bu bloklanabilen bir şey.
Canım gidiyor da. Böyle bir şey
Şimdi open'ı göstereceğim kanka. Ne kadar hasar aldığını gösterelim.
Dur, heal'layayım kendimi ilk bir. Aa, kendimi kickledim lan.
<laughs>
Kendimi kickledim. Kendimi kickledim.
Arkadaşlar, Ayaz'ın parmağı tam olduğu yere basmıyor. O yüzden kendini kickliyor bazen.
Abi öyle sandım, durun geri gireceğim ya.
Arkadaşlar, ben de burada şey basayım. World Slash falan basayım. İşte Domain Explosion göstereyim mesela. Bakın, bu siyah bir domain.
Aga, bence siyah domain en güzelleri.
<coughs> Bakın arkadaşlar, böyle ağızlar var.
Kanka sonra da şu bunun eski oyununa bakalım, tamam mı?
Okey.
Arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle bakın. Dismantle'ı gösterdik. Bir de Open'ı gösterelim. Open'ı şöyle istediğiniz uzaklıktan yapabilirsiniz.
Burada.
Bakın ne kadar hasar veriyor. Gel bakayım. Bakın arkadaşlar, neredeyse
25, 25.
Yarısı neredeyse.
Arkadaşlar. Evet, şimdi ateşte nasıl görünüyor bakalım.
Bakın arkadaşlar, neredeyse yarısını götürüyor. Şimdi Rush. Heal'la ikimizi de.
Dur.
Tamam. Şimdi Rush. Bakın Rush bende böyle gözüküyor. Adamı alıyorsun. Tabii bir dakika, boş alanda yapmamız lazım bunu. Duvarın içinde gözükmüyor. Kendini heal'le. Kendini heal'le.
Dur, kendimi heal'layayım. Oha lan. Dur, nerede heal? Burada, okey.
Bakın şimdi arkadaşlar, Rush'ta böyle adamı tutuyorsunuz. Ve havaya fırlatıp böyle vuruyorsunuz. Bakın bende böyle gözüküyor. Bir de Bakın bizde Bizde de böyle gözüküyor.
Ateşte de böyle gösteriliyor. böyle.
Böyle yere düşüyorsunuz, fırlıyorsunuz. Şimdi
Bu arada uçarsanız yere böyle girebiliyorsunuz. Şimdi
Hatta arkadaşlar şimdi de dur dur.
göster. Hatta göster.
Şimdi de World Slash'in hasarını göstereyim.
Arkadaşlar, resmen bütün canım gidiyor yani. Çok az kalıyor.
Arkadaşlar bakın minicik bir şey kalıyor.
Şuna bakar
Onu da zaten o hasarı da şöyle verebilirsiniz.
Direkt ölür yani arkadaşlar. O yüzden
Arkadaşlar şey de yapabilirsiniz bakın. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir kendini heal'leme. Bakın böyle yapıp direkt rush da basarsanız, direkt rush basarsanız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, daha hızlı olur. Hatta Dismantle daha da hızlı olur.
Evet arkadaşlar, bakın öldü. Ama size bağlı o yani. World Slash yapıp da yani aslında World Slash yapınca özelliklerinizin hepsi
Kanka, World Slash yapıp Dismantle dene.
Arkadaşlar yok yok kanka, o sadece no cooldown'da işe yarıyor da. Arkadaşlar bakın şimdi de aslında yani biz şimdilik, bir dakika, yanlış yaptım. Heal'le heal'le.
Okey.
Arkadaşlar bakın, no cooldown oynayacaksanız şöyle dismantle, bakın böyle yapınca dismantle basarsanız da olur yani. Ama eğer no cooldown'da değilseniz şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim.
Dur kanka, geliyorum.
Yani mesela normal
Kanka, bir şey deneyeceğim. Tamam, varmış.
Arkadaşlar mesela normal sunucularda şöyle yapılacak. Böyle yapıp şöyle de yapabilirsiniz. Bakın special basarsınız.
Ve şimdi
Arkadaşlar, şimdi ben World Flash'ı şeyde göstereyim.
Arkadaşlar, şimdi de Restless Gambler gösterelim bence kanka.
Aynen. Direkt Restless Hakari. Ben gene de söyleyeyim adını.
Arkadaşlar bakın, Restless Gamble bunun adı. Karakterin adı tabi. Gerçek adı neydi kanka?
Yok kanka, şey Hakari.
Hakari işte arkadaşlar. Gel şimdi kanka. Bakın arkadaşlar, bunun ultisinde bir tane şöyle domain açıyorsunuz. Bir tane domain açıyorsunuz ve
Arkadaşlar, görüyorsunuz, solda iki vision, iki şey basmak için reach yapıyor. Şimdi 1 ve 3'ü bas kanka. 1 ve 3'ü bas, yanıma gel.
Bakın arkadaşlar, böyle gambling yapıyorsunuz. Yani let's go gambling. Oh I dang it. Oh I dang it.
Olmuyor bazen.
Arkadaşlar bakın, gambling'i tutturunca ne olduğunu göstereceğim şimdi. Kanka, bir önümden çekil de yanlışlıkla seni öldürmeyeyim.
Dur la, ben öleceğim. Kendimi.
Çekil önümden. Çekil.
Birine bas kanka, her şeyi bas, her şeyi.
Abicim, let's go gambling. Oh I dang it. Arkadaşlar bakın, böyle gambling'i başarınca da böyle bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar.
Kanka, bana bir no cooldown versene, bozuldu.
Okey, veriyorum.
Arkadaşlar bakın, Enerji surge'ü basınca saldırılarınız daha çok hızlanıyor.
Bekle. Rush gibi, rush gibi, yanlışı bastın, yanlışı bastın.
Bakın arkadaşlar, böyle yapınca enerji surge biraz böyle rush gibi oluyor. Bakın, bir dakika, seni bir tutayım.
Kanka, biraz zor ya. Dur ha. Şimdi bas ha.
Aynen arkadaşlar, rush gibi.
Rush gibi uzatabiliyorsunuz böyle arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar.
Hep heal'lıyor arkadaşlar. Hep heal'lıyor. Atlıyorum, durun.
Bana mesela bir sürü vur. Bana sürekli vur bak. Arkadaşlar bakın, bana vurduğu gibi heal'leniyorum.
Yani arkadaşlar, ölmesi imkansız. Baksanıza, adam her saniye heal'lıyor. Baksana.
Arkadaşlar mesela yani bir dakika kanka, bir vurmayı bırak. Adam size vurmaya çalıştığı gibi şöyle basarsanız bu mesela bunu direkt şöyle adamı dünyadan aşağı atabilirsiniz. Tabi ben de düştüm. Şimdi gambling yapacağım arkadaşlar. Gambling, gambling, gambling.
Kanka ya, senin domainine gideceğim, bekle. Seni blingleyemiyorum.
Arkadaşlar bakın, tekrar gambling'i başardım. Kanka, no cooldown.
Arkadaşlar, ben de dur gambling yapayım hemen.
Gambling, gambling, gambling.
Kanka, gelmedin değil mi buraya?
Kanka, no cooldown please.
Oğlum, tekte yapıyordum ya. Dur, veriyorum kanka, bekle. Herkese vereyim.
Arkadaşlar, evet, domain bitmek üzere. 50 saattir bu manyağı bekliyoruz.
Aa, dur, Yaptım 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 yaptım, kesin yaptım. Let's go.
Arkadaşlar, bakın, böyle gambling vs atarsanız hiç kimse kazanamaz.
Arkadaşlar, şimdi ateşte nasıl görünüyor bakalım.
Let's go gambling.
Ateşte Sana göstereyim.
Gambling, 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 gambling.
Arkadaşlar, ilk move'umuz Lucky Volley. Dur Ateş bir. Sana göstereyim.
Gambling.
İlk Lucky Volley böyle. Sonra Lucky Rushdown.
<coughs>
Böyle. Sonra Overturn Lob en sevdiğimiz ateşte tabii ki de. Çok güzel bir move. Misleyip duruyorsunuz ama çok zor handle yani. Landleyemiyorsunuz. İşte sonra Energy Surge var, arkadaşımın gösterdiği.
Ah, ah.
Böyle.
Kanka, az kalsın beni atıyordun aşağı. Bir de arkadaşlar, bakın bunu ya.
Şimdi son karakterimiz. Sonuncu kanka gel.
Arkadaşlar, şimdi Teen Shadow. Benim en iyi oynadığım karakter.
Evet.
Arkadaşlar, bu Perfection'ı gösteremiyoruz.
Evet,
Bu Perfection'ı gösteremiyoruz çünkü kimsede Robux yok. O Robux'lu bir karakter.
Evet ya. Evet, belki bir gün gösteririz. Şimdi Ateş, ben sana, aa dur, her kendime de vereyim ya. Ay, iyi oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar.
Ha. Kanka, bana no cooldown versene tekrardan.
Dur, vereyim. Şimdi arkadaşlar, ultini basma bence kanka ilk.
Bakın arkadaşlar, böyle tavşan spamlıyor. Sonra bu ne yapıyor? Bu da böyle bir tane kartal gibi bir şey alıp şey yapıyor. Bu da adam uzaktaysa yanınıza çekiyor ve bu da kurt arkadaşlar. Kurtunuza
Bunu hep basabiliyorsunuz arkadaşlar. Spamleyebiliyorsunuz böyle.
Yok kanka.
Ve yanınızda geziyor. Dans ederseniz de dans ediyor.
Bu no cooldown'la spamlenebiliyor kanka.
Şimdi ateşte nasıl görünüyor bakalım.
Arkadaşlar, bir dakika, bakın arkadaşlar, size çok komik bir şey daha göstereceğim. Kanka, kurtunu çıkarıp şu internet kafede oyun oynasana.
Okey.
O çok güzel oluyor.
Dur bir saniye. Ulti basayım gene de. Bakın, değiştirebiliyorum. Bununla daha oynamadım.
Tamam, hadi bakın. Arkadaşlar, bakın şimdi. Kanka, kurtunu çıkar kurtunu. Kurtunu çıkar.
Dur.
Kanka kurtunu çıkar, kurtun yok.
Dur. Sarayım.
Arkadaşlar bakın, kurtla oynarken çok garip bir şey oluyor. <laughs> Kurta bakın.
Arkadaşlar şimdi ultisini gösterelim.
Ben ultisini açtım şu anda.
Hatta ilk normallerini. Hatta ilk normallerini gösterelim.
Arkadaşlar bakın, ultisinin ilk özelliği böyle bir şey. Direkt sizi aşağı atıyor.
Şimdi ateşi gösterelim.
Ama arkadaşlar bakın, en önemli olan şey, gel kanka aşağı, aşağı gel aşağı. Ya da dur, aşağı gelme, ben çıkarım yukarı. Arkadaşlar bakın.
Alta gel, alta gel.
Birinci özellikte böyle basılı tutarak özelliği, istediğiniz yere istediğiniz şekilde bir şey fırlatabilirsiniz ve bakın hasara bakın arkadaşlar. Neredeyse yarısını götürüyor.
Arkadaşlar ateşte nasıl görünüyor? Ateş gel yanıma bakayım, göstereyim size arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar direkt kafam eziliyor.
Yani şimdi bir saniye kanka. Heh. Heh.
Arkadaşlar direkt kanka bana atamadın yalnız.
Böyle bir şey. Şimdi ikinci şeyi bas. İkinci şey.
Kanka bana atamadın, bana atamadın, kafama at.
Dur. Bekle, yanımda dur. Gel yanıma. Gel yanıma iyice. Geldin mi yanıma?
Buradayım.
Heh. Okey.
Bakın arkadaşlar, bayağı eziliyorsunuz.
Böyle.
Şimdi ikinci özelliği ilk benden gösterelim. Şimdi arkadaşlar Great Serpent.
Evet.
Böyle bir tane yılan olup böyle adamları yerseniz böyle istediğiniz gibi götürebiliyorsunuz.
Böyle yılan alıyorsunuz.
Bakın.
Zehirleniyorsunuz arkadaşlar. Zehir damage'ı var.
Bakın arkadaşlar, bir de benim Shadow Swarm en sevdiğim. Adamı yakalayıp şöyle dövebiliyorsunuz.
Evet.
Sonra fırlatıyorsunuz.
Evet.
La!
Gel kanka. Şimdi arkadaşlar şu diğerini ve şeyimi ben de göstereyim ateşe. Heal'layayım kendimi de.
Kaç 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 beyler, kaçın beyler kaçın.
Ateşi gösteriyorum. Şimdi Great Serpent'ı göstereyim ateşte nasıl görünüyor.
Arkadaşlar bakın beni yiyor. Bu arada çok tatlı bir kedi var şeyde, yılanın burnunda.
Neredesin ateş?
Bir dakika.
Lan. Ha, şimdi arkadaşlar gösterdim mi? Gördün mü?
Gördük kanka. Şimdi bakın Shadow Swarm'ı göster.
Şimdi
Shadow Swarm'ı göster. Arkadaşlar böyle dövülüp bir kenara atılıyorsunuz.
bam.
Zorbalanıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim arkadaşlar.
Şimdi dördüncü Maharogo'yu basın.
Böyle domain yapıyorsunuz. Arkanızda bir şey çıkıyor böyle.
Sonra sizi öldürüyor direkt.
Evet, bizi öldürüyor ve biz o oluyoruz.
Evet. Şimdi kanka ben de olayım. Ay sen ol. Şimdi sen her şeyi göster. Sonra ben göstereyim.
Arkadaşlar bakın. Kanka no cooldown ver de göstereyim her şeyi.
Tamam dur vereyim. No cooldown. Okay.
Arkadaşlar bakın.
Boş yere tıkladığınızda da kafanız değişiyor.
Special'a tıklayınca o.
İşte. Şimdi arkadaşlar normalini göstereyim.
Arkadaşlar bakın Divine'ı Divine bakın şöyle bir tane adamı alıp yerden yere çarpıyorsunuz.
Şimdi ilk özelliği.
İkincisi bakın.
Barrage arkadaşlar.
İkincisinde böyle bir tane adamı alıp yerden atabiliyorsunuz ya da
Adamı mı almak istemiyorsunuz? Normal taş da atabiliyorsunuz adama.
Aynen arkadaşlar, normal taş da atabiliyorsunuz. Mesela bakın ben normal taş atayım bir tane ona.
Evet.
Arkadaşlar bakın bu da Earthquake. Böyle yeri delmeye çalışıyor, yani yeri deliyor. Ve şimdi
Kanka bir daha basarsan herhalde bir şey oluyor. Ama zor biraz.
Yok kanka, basılı tutunca daha güçlü vuruyor, o kadar.
Tamam. Şimdi o zaman.
Arkadaşlar bakın bir de take down, yani 3 tane daha özellik var.
Şimdi
Bu birincisi bakın.
Kanka bu Gojo gibi. Teleportlanıyoruz.
Aynen bu seni fırlatıyor. İkincisi de bana vur kanka.
Dur vurayım bekle kanka. Hop.
Arkadaşlar bakın bana vurarken buna basarsanız böyle sizin hareket hızınız değişiyor ve size saldırma yani hasarını da düşürüyor. Bakın ben şu anda bana saldırırken kanka bana saldır bak. Bakın o bana saldırırken mesela ben ona vurursam, yani o bana saldırırken ben ona şey yaparsam bakın patlıyor, böyle ileri çarpılıyor.
Böyle mesela.
Şimdi de benim en sevdiğim var arkadaşlar. World Slash. Çat.
Evet böyle büyük bir şey.
Ve arkadaşlar bakın çat çat.
Şimdi ben Mahoraga olayım abi.
Çat.
Şimdi ben Mahoraga olayım bekle. Bekle kanka. Şimdi ben Mahoraga oluyorum arkadaşlar.
Kanka kafama bak, kafama bak kanka, kafama bak.
Şimdi ben Evet. Ben de aynısı olacağım. Merhaba. Sana bakarak öleceğim artık.
Kanka kafama bak.
Görüyorum. Şimdi arkadaşlar Divine Tunnel. Kendime no cooldown vermemişim ya. Şimdi arkadaşlar Ground Pitch.
Beni alıp fırlatıyor.
Şimdi taş atışı. Taş atışı. Böyle. Şimdi Earthquake. Arkadaşlar Earthquake. Şimdi Takedown. Evet. Şimdi arkadaşlar change'liyorum. Dur lan nasıl change'leniyordu?
Kanka Kanka rituala tıklayıp special'a basacağım.
Özele mi basacağız? Ha oldu. Okey. Şimdi ay bloklayabili. Aa. Okey, bloklayabiliyorum.
Bak ben sana vurayım kanka. Kanka ben sana vururken Aga dur, ben bir şeye geçeyim. Kanka bak, ben sana vururken Adaption'a basacaksın.
Eksi 10. Eksi 10. Dur kanka bir. Dur şimdi. Eksi 30. Eksi 50. Şimdi arkadaşlar sonuncumuz. Kanka dur, sonuncuya geçeyim. Heh, geçtim.
Arkadaşlar bakın, böyle yapınca vuruş hızı değişiyor.
Aa, dur lan, yıldızdayım. Ha, tamam. Evet. Acaba bu video bu kadardı bence.
Kanka daha World Slash'ı falan göstermedin.
Okey. Şimdi World Slash bu ya. Evet arkadaşlar.
Bu videomuz da bu kadar olsun.
Evet. Bay bay. Oh, taş.
Görüşürüz.